Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi elektro köpek balığının gameplay videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Behemoth'un gameplay'ini yapmıştık. Yani buradaki bütün köpek balıklarının gameplay'ini yaptık ve aldığımız videolarda kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Onları da yani Hungry Shark seviyorsanız izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün bunun gameplay'ini yapacağız. Yani elektro köpek balığının gameplay'ini yapacağız. Bundan sonra da böyle sırasıyla buz köpek balığıdır, robot köpek balığıdır. Hepsi var bu arada bende arkadaşlar, bilmeyenler için. Gördüğünüz gibi. Bütün hepsini aldık. Yani bunların aldığımın hepsinin videosu var. İzleyebilirsiniz yani. Oynatma listesi vardı yani. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugün bunun gameplay'ini yapacağız arkadaşlar. Bakalım özellikleri nelermiş efendim. 300 metreye kadar dalabiliyor bu. Yani 9 metre büyüyebiliyor. 250 de canı var arkadaşlar. Yani en güçsüz özel köpek balığı bu büyük ihtimal. Özel güç elektrik şoku diyor. Tarih öncesi zamanlarda yaşamış korkunç sıca panor bilmem ne köpek balığından esinlenilmiştir diyor. Yani bu laboratuvarda üretilen bir köpek balığı zaten arkadaşlar. Doğal yolla yani üretilmeyen bir şey. Yani laboratuvarla, bilimle üretilmiş. Unutma, bu canavar hızlıca büyüse de büyümesi kaydolmaz diyor. Yani mesela son seviyesine geldi büyümesi, yani maksimum seviyeye ulaştı büyümesi. Yani o hep öyle kalmıyor. Tekrar öldüğünde tekrar eski haline, küçük haline dönüyor. Yani hızlı da büyüyor bu arada arkadaşlar. Yani bilmeyenler için öyle dedim. Hiçbir şey takamıyoruz. Gördüğünüz gibi yükseltemiyoruz da böyle yani. Hemen direkt oyna diyelim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın mutlaka kanala. Daha çok Hungry Shark Evolution için. Evet, gördüğünüz gibi küçücük hali. Yani aşırı küçük şu anda. Evet, itici güce bastığımızda da şok. Lan nereye girdik? Oha. Şeye girdik direkt. Ama yani itici güce bastığımızda şokluyor. Çok iyi bir şey ya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. İçinizden geçtim bu sefer. İçinizden geçtim oğlum. Güzel güzel. Güzel. Nice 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 nice. Nice. Şunu da ye, güzel. Şunu da ye, güzel. Şunu da ye, kötü. <laughs> Oha lan, adam nasıl çırpınıyor. Bir insan yiyeceğim lan sadece. İnsanlar daha iyi büyütüyor beni. Güzel hocam. İnsan yemek çok iyidir. Gel hocam. Lan biraz daha büyümem lazım ya. Çok küçüğüm. Çok küçüğüm. Ama karizmatik bir köpek balığı arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor mu? Güzel gözüküyor. Bence şeyden daha güzel gözüküyor. Buz köpek balığından. Havalı bir köpek balığı bu arada. Yani güzel yani. Ama çok da güçlü değil. Olsun hocam. Yani 25.000 altına mı ne almıştım zaten, ucuz bir şey. Güzel, şunları da alalım.
Mükemmel. Mükemmel hocam. Gel hocam, gel gel gel, böyle içinizden geçeceğim. Easy bir şekilde. Nice hocam, nice nice nice. Nice hocam, nice. Şunu da ye. Şunu da ye. Kaç level olduk lan, onu nereden görüyoruz? Yani 10 level, 10 seviyeymişiz. Maksimum büyüklüğüne ulaştım acaba? Budur herhalde maksimum büyüklüğü. Çok büyük bir köpek balığı değil çünkü. Tamam, güzel, nice. Arkadaşlar bu arada bugün ayın 30'u, yarın 31'i. Yarına ne, hangi videodan gelsin? Yarın 31 çekiyor ay. <laughs> Ona özel sizin seçmenizi istedim. Bir tane video söyleyebilirsiniz video serisinden. Yani sizin istediğinizi çekmek istiyorum. Yani sizin istediğiniz videodan atmak istiyorum. Hungry Shark isterseniz Hungry Shark atabilirim yani. Yani istediğiniz bir video serisi söyleyebilirsiniz. Mesela birisi yazar. Herkes ona like atar ya da istediğiniz video serisinden daha çok yorum yaparsınız. Yani yarın sizin istediğiniz bir videoyu atmak istiyorum. Yani ne atayım onu yorumlara yazın mutlaka. Videoyu buraya kadar izleyenler kaç dakika olmuş? 4 dakika. Buraya kadar izleyenlere özel bu ha. Buraya kadar izlediysen zaten kemik kitlemsindir. Şöyle gidelim. Yine abone olmadıysan da buraya bu saate kadar da abone olmanı rica ediyorum. Rica. <laughs> Nasıl bir abone isteme lan bu? Güzel. Bu arada şaka maka içinden geçti ha. Maksimum büyüklüğüne ulaştım. Şöyle gidelim. Gidelim. <laughs> Söyleyemedim. Gidelim. Hop. Güm. Ya abi şu lanet yerden çıkmam lazım artık ya. Bu ne? Şuna bak abi. Lan in in aşağı in. Ben bu buzul şeyini sevmiyorum abi. Buz denizi var ya. Burayı sevmiyorum ben. Yazlık deniz olacak bana. Beni oraya gönderir misin? 20 saniye kalmış zaten. Ben portalan girmeyecektim. Yanlışlıkla girdim ya. Saçma bir şey abi. Ben girmek istemiyorum oradan. Tamam neyse, zaten 5 saniye kaldı. Çıkacağız buradan. Şöyle okey okey okey. Okey okey okey. Okey okey okey. Bu arada arkadaşlar yani benim sesimi oyunun sesi bastırdığı için onu full kıstım. Yani videolarda benim sesim gelmiyor. Onun için full kıstım yani. Mükemmel bir şey. Gel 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 hocam, gel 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 gel. Uf oğlum, itici güce basınca var ya, şokluyor hepsini hayvan gibi. Hayvan gibi şokluyor hepsini. Üf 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 üf. Acaba şoklasam kendi ölür mü? Bak şokladım.
Bunları şokladım. Kendi ölecek mi? Yok, ölmüyor. Yemem lazım. Neydi? Megalodon muydu o? Bir şey yedik ama. Büyük beyazı da yiyebiliyor bu arada arkadaşlar bu. Güçlü yani. Bakalım. Benim en sevdiğim arkadaşlar özel köpek balığı şey, kurt. Kurt var ya. Kurt köpek balığı. Onu çok seviyorum. Görünüşü ve gücü çok efsane bir köpek balığı. Yani benim en sevdiğim o. İkinci de ateş. Ateşe de bayılıyorum. O mükemmel bir şey. Onun da gameplay'i gelecek. Bekleyin yani. Mük bir şey o da ya. Hop güm. Daha çok özel köpek balığı gelse keşke. Normal köpek balığı tamam getiriyorsunuz da bir de özel köpek balığı getirin. Bir iki tane getirin yani, videosunu çekelim. Yok. Özel köpek balıklarını saldılar yani. Şöyle. Şunların da içinden geç. Şöyle hocam. Lan dur dur, şunu ye artık. Tamam. Şöyle gidelim. Lan öleceğim öleceğim, dur. Ölüyorum. Uy, o dalgıç bana vursaydı belki ölebilirdim ha. Siz bir şoklanın hocam, şoklan. Şoklanın. Sen de şoklan. Üf. Bir uçalım. Yeah boy. Uy, onu patlatabilir miyiz lan? Bir dakika. Robot köpek balığı vardı. Onun içinden geçmem lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin ol ve mükemmel bir atlayış. Olmadı. Olmadı. Olmadı, yapamadım, olmadı. Şöyle şunları bir karaya çıkayım ben ya. Sıkıldım balık yemekten. İnsanları yiyeceğim. Yes. Gelin lan buraya. Oğlum bu da karada yürüyemiyor ki ya. Karada hiç sıfır yani. Biraz karada git be. Sürün, bir şeyler yap. Aha. Lan lan. Benim aynımdı lan. Elektro köpek balığı vardı. Oha. Altına hücum. Gel bakayım. Güm. Güm güm güm. Kırıl. Koca tekne, koca gemiyi kırdım. IQ. Köpek balığına bak. Boyu ben kadar bile değil. Yani bir şey diyecektim. <laughs> Yok, bir espri yapacaktım ama ya. YouTube'dayız. Kırıl lan. Böyle içinden geçerim lan sizin de. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 25.000 altın için gayet iyi yani. Ama 25.000 altına buna vereceğime gider büyük beyaza veririm. O da 25.000 altında herhalde. Yok yok dur. O 35.000 altında. Pardon. O 35.000 altında yani büyük beyaz o zaman bu daha ekonomik ve daha iyi yani. Büyük lan, öldüm birader. Neyse bakalım, 7 dakika hayatta kalmışız.
Kaç para topladık merak ediyorum ve 4600 gayet iyi. Ben bu kadar beklemiyordum lan. Şöyle çıkalım. Güzel, 60 bin lira paramız oldu. 160 tane de elmasımız var. Buradan bir şeyler gelince arkadaşlar, yani yeni köpek balığı, onu da alırız. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yarın için ne videosu önerirsiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Hungry Shark özel köpek balıklarının gameplay videosundan gelmesini istiyorsanız, yani sıradaki de buz köpek balığı, zaten bunu yapacağız. Neyse, hoşçakalın, bay bay.